Çok şımarıksınız biliyor musunuz mu? Bak oradan çıkmam mı gerekiyor? Cemal orada merdivenler yok mu? Ney?
Ha?
Orada merdiven yok mu?
Ha?
Merdivenler yok mu orada?
Evet.
Niye oradan çıkıyorsun o zaman? Toprak sen?
Gel.
Hadi kay hadi kay. Kay hadi aşağıya. Hadi.
Demedim.
Hop.
Baba.
Toprak pitää odottaa toinen on alta.
Ei saa. Pitää ottaa. Ettei
Mitä kävi?
Defne. Hadi kızım otur sen de otur. Otur. Otur kızım oraya. Otur hadi. Kız otursana.
Missä?
Hadi gel. Gel kızım. Gel. Gel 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 gel. Hop hop hop.
Kasi.
Otur. <laughs> Kız. Heh, tamam. Oturdun mu? Oturdun mu? He? Hadi. Hop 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 hop. Tamam. <laughs> Gel hadi. Gel hadi. Gel.
Sä et katso Toprak, niin äiti saa ottaa Abin silmusta hiekat pois, kun sä heitit. Ei oo kiva.
Ei
Odota, tyttö oli tulossa alas. Anna tyttöön tulla ensin alas. Ei saa mennä eteen sitten. Että saa ryhmä rämää, ettei ole muita olemassa kuin te.
Lehmän lämästä.
Toprak merdivenden çık oğlum. Gel buraya.
Se on kiipeillyt sinne samalla.
Gel lan buraya. Sen niye merdivenden çıkmıyorsun? He? Merdivenden çıkmıyorsun neden? Toprak. Ne oldu kızım? He? Anlamıyorum ki ne diyorsun sen? Elini mi vereyim? Gel. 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 Gel.
Käy istuu ensin.
Gel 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 gel. Otur otur kızım bakayım oraya. Efendim oğlum.
Bak geldi gidiyor.
Spa. Spa niye merdivenden çıkmıyor Spa?
Ben de istiyorum öyle.
Sen ne yapıyorsun orada?
İniyorum.
Dur bekle bekle abi bekle. Dur lan. Tamam bağırma ulan. Eşşoğlu eşek bağırma.
Ei. Toprak, ei me voida tulla viereen.
Defne.
Kasa.
Ah. Ah. Miten tehdä pääsin?
Defne. Gel kızım, gel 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 gel.
Gel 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 gel.
Kiipeä, kiipeä, myös sieltä
Bö.
Dikkat et, Defne'nin eline basma. Gel kızım gel. Gel.
Gel.
Gel elini ver gel. Ver elini. Defne. Defne ver elini kız. Gel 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 gel. Heh.
Tuolta sä pääset nyt täältä.
Tamam mı?
Ay.
Tamam mı? Cemal abi. Düşersin şimdi Cemal, dikkat et.
Ama.
Ya ama öyle bir kayılıyor ama oradan. Ha ha. Defne sen de kay kızım hadi. Defne. Hadi otur. Defne. Cemal oradan çıkma geriye. Hemen oradan merdivenlerden çıkıyorsun. Sen de Toprak.
Varo, Defne tulee
Toprak. Lan ben sana demedim atma kum diye.
kurkiin päin.
Şımarık. Bir daha seni parka getirmeyeceğim.
Varo, varo, vasti, varo, varo.
Bir daha Toprak parka gelmeyecek, tamam mı Cemal abi? Bir daha gelmeyeceksin parka.
Defne, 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 ei noin, ei noin.
Oho. Toprak sen gelmiyorsun bir daha.
Hei, lähdetään laittaa pöperöt.
Bir daha gelmeyeceksin sen.
Jalkaan.
Tästä.
Joo, Simpsonit jalkaan.
Hadi hadi hadi. Simpson başlayacak.
Sitten mä liukkisin.
Hadi oğlum kay hadi. Simpsonlar başlayacak hadi.
Böyle mi yaptım?
Nasıl istersen öyle yap hadi. Heh tamam. Toprak sen de gel.
Ben de yapayım.
Sen de yap tamam. Hadi Simpson başlayacakmış hadi. Tamam gidiyoruz. Hadi let's go.